Aile destek paketi arkadaşlar zaten bu ayın, bugün ayın 24'ü, 28 çekiyor. Yani 8'ine kadar yatacak Allah'ın izniyle. Yani ondan dolayı yani erken yatma olasılığı var. Yani şu anda duyduğumuz haberlerde, hatta benim baktığım haberlerde de aile destek paketi yardımının erken yatma olasılığı var arkadaşlar. Niye kesilmiş? Yani aile destek paketi yardımınız kesildiyse mutlaka ve mutlaka hane gelir kriterinizde bir değişiklik olmuştur. Sosyal yardım kesildiyse, sosyal yardımın kesilmesi durumu farklı nedenlere bağlı olabilir. Bunlar arasında gelir durumunun yükselmesi, sosyal yardım koşullarını yerine getirmemeniz veya uygun olmayan davranışlar sergilemeniz gibi nedenler olabilir. Eğer sosyal yardımınız kesildiyse öncelikle kesilme nedenini öğrenmek için ilgili kurum veya kuruluşa yazılı bir dilekçe ile başvurmanız gerekmektedir. Bu şekilde kesilme nedenini öğrenebilir ve gerekli adımları atabilirsiniz. Eğer sosyal yardımınızın kesilmesi gerektiğini düşünmüyorsanız itiraz etme hakkınız vardır. Bu da genelde bir aydır.